Atatürk'ün hayatını anlatmaya annesi Zübeyde Hanım ve babası Ali Rıza Bey'den başlayalım.
Tamam.
Yoksa önce doğduğu günden mi başlasak?
Tamam.
Hı?
Tamam.
Cem?
Fark etmez. Sen nasıl istersen.
Peki hadi başlayalım.
Tuğçe?
Efendim?
Bunlar benim sana hediye ettiğim kokulu kalemle silgi, değil mi?
Hayır, bunları Ozan hediye etti.
Öf, ne kadar kötü kokuyor. Şu Ozan ne kadar zevksiz biri. Onun neresini seviyorsun anlamıyorum.
Okulun en zayıf, en popüler ve en uzun boylu çocuğu. Herkes onun peşinde ama o benim. Bu kadar basit.
Susmam için haftalığını boşuna bana verdin abi. Tuğçe ondan hoşlandığının farkında ama maalesef sen Tuğçe'nin umrunda bile değilsin.
Çocuklar, nasıl gidiyor bakalım?
Çalışıyoruz Betüş.
Özür dilerim, sizi böldüm. İşe gidiyorum da ona haber vereyim dedim.
Sorun değil, görüşürüz.
Peki. Tuğçe'cim, tanıştığımıza çok memnun oldum. Her zaman bekleriz. Hoşça kalın.
Bay bay. Hızlı çalışıp bir an önce bitirelim mi? Ozan'la buluşup tatile gideceğiz de.
Çalışalım, çalışalım.
Hadi Firuzeciğim, hoşça kal.
Betüş Hanım, hava çok soğuk, üşütürsünüz.
Aa, <laughs> tabii doğru.
Nasıl? Beğendiniz mi gelininizi?
Ne gelini?
Tuğçe'yi diyorum canım, çok zilli bir kıza benziyor.
Ay, ne gelini ne damadı, onlar daha çocuk Firuze.
Hiç öyle demeyin. Beni Davut'a verdiklerinde ben de o kadarcıktım.
<laughs> İlahi çok şekersin. Hadi kapat kapıyı da ev soğumasın.
Okey, bye.
Kolay gelsin.
Aha, yine aynı şey oldu işte, gördüm. Işınlandı Betüş Hanım, gördüm işte, gördüm, gördüm, gördüm. Suzan bana inanmıyor ama hepsini gördüm işte, gördüm. Işınlandığını gördüm, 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 gördüm.
Ne gördün bakayım?
Aa, Suzan, yok bir şey görmedim.
Gündüz gündüz neye bakıyorsun bunda?
Güneşe.
Güneşe.
<laughs>
Bu kapalı havada. Gözlerin kamaşmıyor mu Avni?
Yok yani.
Bana bak. Bana bir daha yalan söylediğini hissedersem acımam Avni.
Aman Suzan, sana doğruyu söylesem de inanmıyorsun. Tamam, doğruyu söylüyorum. Betüş Hanım bir peri değil mi? Yeni ışınlandığını gördüm. Gördüm. Kapı, kapı, kapı.
Bak, bak dua et gün arkadaşlarım geldiler. Yoksa gösterirdim sana cini periyi ben Avni. Hele beni onların yanında da bir rezil et. Hele bir rezil et. Gebertirim Avni. Gebertirim.
Kurtuluş Savaşı'na kadar geldik. Geri kalanını yarın çalışalım mı?
Gitme sen Tuğçe, daha çalışsak.
Ozan bekliyor, geç kalıyorum. Yarın yine gelirim.
Ama hep ders çalıştık, mola verip konuşamadık, müzik falan dinleyemedik.
Çünkü ben buraya sadece ders çalışmak için geldim Cem. Yarın görüşürüz.
Aa, aa. Kes şunun sesini Ceren.
Tuğçe gidiyor diye neden sinirini benden çıkartıyorsun ki?
Hoşça kal Ceren.
Bay bay.
Sana gününü göstereceğim. Göstereceğim.
Hadi oradan lapacı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.